Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle hediyemizi açacağız. Şöyle yapalım. Açılıyor.
Buradan yırtmak ister misin?
Aa, oluyor. Bir dakika, bu neymiş? Ha, sanki alındı.
Kaldır bakalım.
Aa, bu deneymiş.
Hayır, deney değil. Çevir bakalım.
Şimdi.
Neymiş?
Aa, pişti oyunu bu galiba.
Hayır, o da değil. Ne olabilir sence? Burada ne yazıyor biliyor musun?
Bilmiyorum.
Sihirli şapka yazıyor. Sihirbazlık numaralarını aldım ben sana.
Hemen açalım.
Sihirbazlık yapacağız, olur mu?
Bunun bantı var biliyorum.
Evet, bantını ben açayım mı?
Şuradan mı var, ben anlamıyorum. Şimdi açıyoruz.
Aç bakalım.
Aa, yeniden kapalı. Bunu da böyle açalım.
Vay canına.
Aa, sihirbaz şapkası ve içinde bir sürü şeyler var.
Bak, bunu unuttun. Hokus pokus. Ve burada da kitapçığı varmış.
Sığmadı bana.
Oldu oldu. Burada da kitapçığı varmış. 150 inanılmaz sihir diyor. Bakalım mı neler varmış.
Evet, galiba. Fokus fokus. Tavşan şakası. Şurada.
Vay canına ya, bir sürü şey varmış burada. 150 tane oyun varmış.
Hemen açalım o zaman. Bizim kartlarımız var. Biz pişti kartları yapmış.
Peki hangi birini yapacağız biz?
Bilmiyorum. Zar var. Bir sürü bir şey var.
Evet. Bak, kutularımız da varmış. Bunlar nasıl?
Bu ne, ben bunu anlamadım.
Biz de anlamadık ama öğreneceğiz şimdi birlikte.
Aa, parmağım, baş parmağıma takıyorsun bunu.
Evet, burada mesela tavşanlar varmış.
Aa, baş parmak.
Evet, bu da parmaklıkmış. Bununla ne?
Ben sildim.
Evet, şimdi içinden neler çıktı bakalım mı?
Bakalım. Aa, bunlar nedir?
Şimdi bir tane boş iskambil kağıdı çıktı. Sadece karonun işareti var.
Evet.
İki tane çemberimiz var.
Evet.
Bakalım. Bu da bir kağıt kutusu sanırım. Ama öğreneceğiz ne olduğunu.
Aa, bunlar nedir?
Bunlar da bardaklarmış. Küçük renkli bardaklar. 3 tane bardak var.
Bir de tavşanlarımız var.
2 tane tavşanımız var resim olarak. Ne olduklarını tam anlayamadım.
Ve ipimiz var.
Evet, bir ipimiz var. 2 tane küçük ne o?
Kutumuz var değil mi?
Evet.
Bakalım içlerinde bir şey var mı?
Yok.
Hayır, yokmuş. İçleri boş.
Öbüründe yok.
4 tane ufak. Nedir bunlar acaba?
Renkli.
Pamuk gibi ama değil. Bir tane parmağımız var.
Bilmiyorum.
Böyle parmağa takılıyor.
Ama sana sığmadı.
Sonra bir tane zarımız var. Bir tane böyle bir şeyimiz var ama tırtıkları var. Kameradan tam gözükmeyebilir. Biraz kola kapağına benziyor ama plastik. Ortasında delik var.
Bu ne?
Bir raketimiz var ama raket mi tam anlayamadım ne olduğunu. Bunu da öğreneceğiz. 4 tane ufak süngerimiz var. Süngerler tavşan şeklinde.
Ay yumuşacık.
Bunu tanıtmayı unuttum. Bir tane de 51 deste var sanırım burada. 51 kağıt var galiba. Evet, iskambil kağıdı. Bunlarla da numara yapmayı öğreneceğiz. Ve bu da burada 150 tane inanılmaz sihir yazıyor. Sanırım 150 tane ayrı ayrı sihir öğreneceğiz.
Arkadaşlar.
Ayrıca şapkayı unuttuk değil mi? Burada bir sihir şapkamız var ve
Evet. Bir de sihirli çubuğumuz var.
evet. Şimdilik videomuzu keselim. Bir dahaki videomuzda sihirlerimizi yaparak başlayalım.
Evet. Evet.
İyi günler.
İyi günler.